Merhabalar. Daha evvelden epeyce bir video çekmiştik ama bu sefer sesli bir versiyonla bir şeyler anlatalım dedik. SETCAD bir çizim programı. Yerli ve milli altyapısı olan bir çizim programı. Bununla farklı bir CAD programına ihtiyacınız yok. Örneğin bir tane DWG dosyası açalım. Şuradan mesela bu bir mimari çizim üzerine elektrik hatları tesisat çizim programı dosyası daha doğrusu. Bunu mesela açtığınızda rahatlıkla edit edebilecek hız ve fonksiyonlara sahip. Mesela katman özellikleri aynı şekilde gelmiş. Semboller gelmiş. Bir çizim programında ihtiyacı olan yani tüm fonksiyonlar var diyebilirim. Tabii ama bugünkü ana konum SETCAD'in diğer şu elektrik dağıtımıyla ilgili kısımlarını anlatmak. Şimdi SETCAD'de diğer CAD programlarında olmayan şeylerden birisi de harita ve koordinat dönüşümleri. Şimdi bir harita altlığı nasıl açılır onu göstereceğim. Mesela ITRF 96 hassas çizimlerde kullanılan bir koordinat dönüşümü. Bir bulunduğumuz, yani verilerin bulunduğu bölgeyi seçiyorum. Bana online olarak haritaya getiriyor ve koordinatları da ayarlamış oluyor. Burada harita tiplerini değiştirebiliriz. Ve dışarıdan bir veri importu alalım. Mesela NCN bir dosyası alacağım. Nerede çizilmiş? Bu koordinatta çizilmiş. Aç dediğimde mesela şurada NCN dosyası açıyoruz. Bakın veriler şurada. Buraya geldi. Burada bir başlangıç noktası, bir de bitiş noktası. Bit alt tire, başlangıç bas alt tire ve S alt tire some olduğunu gösteriyor. Bu notasyon bizim için güzergahın otomatik çizilmesi için gerekli bir notasyon. Otomatik çiz dediğimizde bunu çizmiş oluyor. Enerji nakil hattı tabına geçtiğimizde bir tip proje seçeceğiz. Buradan güncelle dediğimde bizim profil eğri şablonumuz hazırlanmış oluyor.
Aslında karışıklığı engellemek için biz noktaları, engelleri burada yapıyoruz. Koordinat tipi çizim alanında yapıyoruz. ENH ile alakalı direk tipi seçimlerini de direk şablonlarını da buraya atıyoruz. Şimdi bu durumda burada mesela bir engel koymak istersek, mesela şu bölge ağaçlık bir alan ve bu ağaçların yüksekliği işte 3 metre olsun. ENH tarafına geldiğimizde, yenile dediğimizde bu ağaçlık bölge engeli buraya gelmiş oluyor. Bundan sonra yapılacak şey tip projem hazır. Bölgemi zaten başlıkta seçmiştik. Hangi bölgede isen. İşte sadece direk al koy. Tab tuşuyla yeni direkler koyabiliriz. Burada tabii ilk koyduğumuz direkler taşıyıcı. Bunları biraz değiştirmemiz gerekiyor. Zaten hatalı oldukları için şurada kırmızı noktalar görülüyor. Şimdi mesela ben şu direği ayrım direği olarak değiştireceğim. Boyunu 14 yapacağım. Branşman traversi alalım buna. Güncelle. Bunu nihayet 14 metre seksiyoner olsun, sigortalı güncelle dediğimde buna bir de gevşek bağ yapacağız. Güncelle dediğimizde bu direk burada düzelmiş oluyor. Bundan sonra diğer direklerle alakalı zaten uyarılar geliyor. Bu açıda bu direk kullanılamaz. Bunlara bir zaviye diyelim. Yani nihayette olabilir. Açı yoksa ki bakıyorum. Bunlar açı yok bunlar. Zaviye diyelim. Şuna son trafo direği diyeceğim. Evet, şimdi direkleri attıktan sonra şurada bir hata görünüyor. Taşıyıcı değil. Onu da nihayet yapalım. Burada malzeme seçimleri de aşağıda yapılmış oluyor. Mesela kontrol raporuna bakabiliriz. Burada bir hata var mı? Uplift, AG, AV, A kritik, A max, iki misli buz yükü kontrolleri, yani bütün kontrolleri otomatik yapıyor. Direkt dağıtım listesini alabiliyoruz. Şu şekilde.
Veya seyim listesini şuradan seyim cetvelini ve diğer hesapları alabiliyoruz. Burası da bizim direk şablonları, eğri şablonlarını, profil şablonlarının olduğu milimetrik kağıdın kısmı. Buraya baktığımızda artık yani şimdi ne farkı kaldı? ENH'a geldik. Biz direklerimizi atmıştık. Planlamaya gönder dediğimizde planlama tarafına da direklerin gösterimi de coğrafi koordinatlarıyla birlikte yerleştirilmiş oldu. Burada aslında aynı zamanda biz metraj alabilecek seviyede gelmiş oluyoruz. Bu şekilde yapılan işlem sonucunda ve hangi yıl birim fiyatlarına göre ise burada hemen revizyonlarımızı anında ekranda bize gösteriyor. Buradan Excel'i alabiliriz. Aslında birçok işimizi kolaylaştıran bir işlem. Tabii bütün bunları yaparken çeşitli ayarlarımız da var. İşte yükselti noktasını alacak servisler, güzergah ötelemedeki limitlerimiz gibi bu genel şeyler, klasör ayarları, şebeke çizimi ile alakalı çokça ayarlar var. Onu biraz EDŞ tarafında anlatacağım. Gibi aslında alt planda oldukça parametrelerle çalışıyor. Şimdi başka burayı kapatayım. Biz planlamadaydık. Orayı anlatıyordum. Ve bir koordinatlı ortam oluşturduktan sonra şebekemizi çizme ve diğer şeyleri gösterecektik. Şimdi buralara artık direk, OG direği, NH direği, aydınlatma direği, boxlar, çeşitli şeyler atıp, direkler atıp kablo ile görebiliriz şebekemizi. Örneğin bir tane ben bir trafo atayım. Şuraya ekle diyorum. Buraya bir AG direği atalım. Beton şu an için koymayacağım. 40 şuraya koydum. İletkenimiz 3 pansiroz şu şekilde koyalım.
Şimdi <clears throat> bu iletken ve direk bir şablon gibi kullanılabilir. Biz sadece köşe yapan yerlere tıklarsak arayı kendi dolduracak. Şöyle yapalım. Şuraya kadar şebeke gelsin. Buralar 45 metre aralıklı doldurulacak. Bu ayarlar şöyle 45 eşit yapılsın işareti ile olsaydı, şunları sileyim tekrar. Şunu da siliyorum. Yok, buradayım şu anda. Şimdi şu direk ve bu direk ve bu iletkeni tekrar çizeceğim. Şurası, şunları da bir kaldıralım. Şu şekilde araları eşit mesafeye getirecek şekilde ayarlıyorum. Şimdi mesela burada bir gerilim düşümü hesabı yapabiliriz. Ama bunun için bir toplu yük yüklememiz lazım. Yayılı yük yapmamız lazım. Mesela şöyle koyuyorum. Şimdi mesela şu bölge işte A1 BL1 olsun. Uygula diyorum. Şu bölge Shift'le diğer tarafı da seçeceğim. İşte A2 BL2 olsun. Bunların renkleri de ayrılmış oluyor. Ve ben buraya bir daha tıkladığımda bakın hangi yayılı yükle yüklendiğini görebiliyoruz. Şurayı da A5 BL5 yapıyorum. Tamamen rastgele yapıyorum şu anda bunu. Yayılı yük açıldığı zaman renkleri görebiliyoruz ve sonra da değişiklik yapabiliriz. Yani şunu değiştirebilirim. Örnek. Bu haliyle bir AG gerilim düşümü hesabı yaparsak hızlı bir şekilde gerilimleri burada görmüş oluyoruz hemen. Araya şey ekleyebiliriz. Toplu yük ekleyebiliriz. Mesela şuraya işte 3 kW diyelim. Şuraya da İşte 2 kW diyeyim. Böyle bir durumda AG gerilim düşüm hesabı bu şekilde çıkacak. Toplu yüklerimiz şurada görülüyor. Gerilim düşümü hala uygun. Yani şurası uygun değil. Çünkü B koluna ciddi bir yük koyduk çünkü. Yayılı yükü değiştirelim burada. Biraz azaltalım. Şimdi bir daha AG gerilim düşüm hesabı yapacağım. Evet, bu da normale geldi. Şimdi bu gerilim düşümünü Excel'e alabiliriz. Burada demin gördüğümüz sonuçları mesela bir Excel formuna bize getirecek. Direkt numaralandırma gerilim düşümünü bu şekilde yapabiliyoruz. Başka neler var? Trafo gücü hesabı, AG gerilim düşümü, OG gerilim düşümü hesabı, mevcut direkt travers hisseleri gibi hani birçok işlemi yapabiliyoruz. Ama mesela ben size şu şebeke kısmının farklı bir şeyini göstermek istiyorum. Mesela yine şurayı bir sileyim. Şunu da sileyim. Planlamada harita altını açalım şimdi. Bir mevcut bir şebekemiz var. Bu MIF de olabilir, KML de olabilir. Programa dışarıdan direkt veri aktarımı şeklinde olabilir. Bunun böyle yapıldığını düşünelim. Ve ayarlar kısmında <clears throat> şurayı bir mevcut yapacağım ilk önce. Bir trafo dikelim şuraya mevcut. Sonra bu direklerde mevcut. Şu anda rastgele yapıyorum. Sırf bunu göstermek için. İşte 5 rozda mevcut olsun. Şunu kapatalım daha iyi görünsün. Şimdi bu bizim mevcut bir şebekemiz. Şebeke tarafına geliyoruz. Bunu mevcut katmanları kopyala, değişiklikleri güncelle dedik. Şu anda yeni durumdayız. Yeni ve mevcut durumu de görebiliriz. Şu anda bu şebekede Mesela şu direğin yerinin değiştirilmesi aslında bir demontaj montaj anlamına gelir. Hemen bunu güncelledi. Gördüğünüz gibi. Metraj kısmında da bunu demontaj kısmına, demontajdan montaj kısmına hemen yerleştirdi. Yeni bir direk diktiğimizi düşünelim. Planlamada ayarları artık yeniye getirebilirim. Mesela şuraya bir tane ilave yeni direk diktim. İletken de yeni olsun. Bunlar 3 roz olsun. Şuradan aldım. Şu şekilde. Şimdi bu durumda bizim metrajımızda malzeme artı montaj kısımlarına da iletken ve direkler geldi. Ama biz eski halini görmek istiyoruz. Neydi ilk hali? Buymuş. Yeni hali neymiş? Bu. Böylece aslında bir şebekenin hem eski hem de yeni halini görme durumumuz var. Bunu zaten yeni direk ve travers listesi çektiğimizde burada da zaten daha evvelden sökülmüş, demonte edilmiş ve yeni direk varsa yeni direk olmak üzere burada bunları listeleyecektir. Aslında yani genel olarak anlatmak istediğim şey şu. Yani SETCAD bu planlamasıyla, şebekesiyle, ENH'ıyla aslında genel olarak sektörün tüm ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir arayüz haline geldi. Mesela şu direkt tepe kuvvetine baktığımızda hesaplamış. 343 kiloymuş. O yüzden 9 olsa 4 yapmış. Peki bu demir olsaydı ne olacakmış? Bunun açıortaya dikilme durumu 10I seçilmiş oluyor. Ve malzemeleri de 6.5U 50 travers ve izolatör seçimleri de yapılmış oluyor. Bakın buraya geldiğimizde bu şebekenin şu anda metrajını da aynı zamanda hemen görmüş oluyoruz. Mesela şu direğin tepe kuvveti vektör diyagramına al dediğimizde size şöyle koyayım. Burada vektör olarak bu hesapları da bize gösteriyor.